Ee, <laughs> hoş geldiniz ablalarım, abilerim, sefalar getirdiniz.
Çok sessiz konuştum.
Hoş geldiniz ablalarım, abilerim. Ee, nasılsınız?
Sefalar getirdiniz.
Getirdiniz kanalımıza.
Canlarım benim. Kanalımıza sefalar getirdiniz. Biz burada ne yapacağız? Hiç salçalı kurabiye yaptınız mı?
Evet, salçalı.
Ben çok yaptım. Çok da lezzetli olur. Tam bir pizza tadında oluyor salçalı kurabiyemiz.
Ben unuttum ya. Nasıl tanımda?
Kırmızı kırmızıydı. Geçen sene çok yapıyordum Aymış bir ara. Ondan sonra işte ondan sonra bir ara bıraktık. Şimdi çay demledim. Dedim ki bir salçalı kurabiye yapalım dedim.
Benim şek, e, yıldız şekli.
Ben normal yuvarlak yaparım. Sen de.
Değil mi? Ben şek, şekilli şukullu.
Şurada e, mahlep kullanmıyorum. İsteğe göre mahlep bir çay kaşığı kadar kullanabilirsiniz.
Ben tanıtayım.
Evet, burada ne var?
Ben tanıtayım. Ee, burada
Yarım paketten az sana yağımız var.
sana yer. Burada sıvı yağ, şöyle.
Evet, zeytinyağı doğru.
Evet, üz, üzüm sirkesi.
Evet.
Küçük bir çay kaşığı, ay bir çay kaşığı diyorum, bir yemek kaşığı salça.
Evet.
Bunun adı neydi ya?
Toz kırmızı biber kullanacağım.
Toz kırmızı biber, nane,
Yani bunun adı ne? Evet, çok az bir nane kullanacağız.
şeker,
Minnacık bir cimcik şeker.
tuz,
Bir tatlı kaşığı tuz.
e, bir tane yumurta, e, bir paket kabartma tozu, bir tane de un.
Evet, başka? Un, evet.
Un.
Unumu elemeyeceğim. Unumu elemiyorum.
<laughs> Bu, anne bu kek yemeğine bundan mı başlıyor, şekerden mi başlıyor?
<laughs> İlk önce yağımızı koyduk. Yağım oda sıcaklığında bir saat boyunca bekledi. Evet. Aymış cadısı da bana yardım ediyor. Evet, altı koy.
Az koyuyorum ki.
Tepsimizde yağladık.
Tepsiyi tabii de alacağım.
Bir adet yumurtam. Bir tane daha yumurta kullanacağım. O da üstü için.
Alayım ben şurada.
Evet.
Ben annemin yardımcısıyım.
Evet, sen benim yardımcımsın.
Ben mutfak yardımcıları olur ya, aynen.
Hı hı. Bir yemek kaşığı salça, bir tatlı kaşığı tuz, bir cimcik şeker, bir cimcik, bir e, çay kaşığı kadar da ben kırmızı toz kırmızı biber kullanıyorum.
Her yerden ben çıkıyorum. Farkında mısın anne? Alıyorum. <laughs> Toz.
Ve çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Yine bundan da e, bir çay kaşığı kadar kullanabilirsiniz. Bu isteğe bağlı nane.
Göz kararım yok.
Şimdi bunu atmayacağız. Ha, bir parça da sirkemizi de koy. Sirke de ben şöyle kapağımın içine dökeceğim.
Peki.
Yarım kapak kadar.
Az koyalım ki.
Korkuyor musun sirkeden? Geçen de ama sirkeli olduğuna inanmadınız.
Hmm.
Doğru mu? Şok oldun. Nasıldı tadı? Çok güzeldi. Ne yapmış geçen de?
Ben tadını yarım unuttum. Yarım unuttum bana baksana.
Elle yoğuruyoruz tabii ki. Ben annem keklerini hepsini beğeniyorum ama ben bunu birazcık tadını unuttum.
Unuttun mu anne?
Unuttum. Uzun zamandan beri yemiyorum.
Evet ama uzun zamandır yapmadım. Doğru ama uzun zamandır yapmadım gerçekten de.
Ama ben annemin bütün keklerini beğeniyorum. Artık benim kekim, klasik kekim var. <laughs> O da benim kendi kekim oldu artık.
Evet bebeğim, doğru.
Onun tariflerini eskiden veriyordum. Şimdi bir yerimize bir şey olmadı.
Hı hı.
Şey geldi.
Bir şey olmaz. Örtüye geldi, bir şey yok anneciğim. Tamamdır. Olsun, önemli değil. Üstümüze de gelse değiştiririz. Sıkıntı yok. Bütün mar- margarini, malzemeyi hepsini güzelce ne cılık cılık yaptık.
Ben e, bir yıl önce mi ne ben şey yapmıştım.
Karıştırdık. Heh.
Kendi klasik kekimin tarifini vermiştim. Değil mi?
Şimdi sen bana kabartma tozunu döküyorsun. Küçük yardımcı.
Ben mi döküyorum?
Evet, sen döküyorsun.
Yes! <laughs> Uzun zamandır ben kek de yapmıyorum.
Kokuya bak. Şu anda şey yapamam.
Aa, çok güzel. <laughs>
Çiğ nasıl çok güzel olabiliyor onu bir söylesene bana.
Hayır, kokusu ama çok güzel.
Hmm.
Tabii ki de bu kabartma tozunu da onun üstüne dökeceğiz.
Hı hı. Unumu elemedim. Eğer ki aymışım un lazım anne.
Ulan.
Bu pastayı, tuzlu kurabiyeyi, salçalı kurabiyemi denemediyseniz mutlaka deneyin. Üzerine bol çörek otu ve susam ekleyebilirsiniz. Benim, ben var ya susam ve çörek otu almayı unutmuşum.
Bir şey diyeceğim, bir de biz bu kanalda bizim sözümüz ne biliyor musun? Ablalarım, abilerim.
Senin o sözün, benim değil.
Aynen, benim sözüm.
Benim sözüm ne peki, başlangıç sözü?
Ee, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. <laughs> Ha pardon, senin de bu kanalda sözün sağlık olsun.
<laughs> Canlarımı unuttu valla.
Ama <laughs>
Ama normalde de sağlık olsun demiyorum. Normal kelimem ne her zamanca?
sağlık olsun.
Demek ki her şeyin başı neymiş?
Sağlık.
Hatırlıyor musun? Dükkana bir amca gelmişti. Sen çok üzülmüştün.
He.
Neredeyse ağlayacaktım dedim. Hatırlıyor musun?
He, onların çocukları mı, ço- torunları mı ne vardı değil mi?
E, adam hareket hareket şeyi yoktu.
Düşük gibi.
Yeteneği yoktu. Yürüyordu ama nasıl yürüyordu almış? Çok zorlanıyordu değil mi? Yani aha, işte ha bak bahsetmeyi bilmiyorsun.
Yani. Ya ben bahsediyorum.
İşte o yüzden sağlık olsun demek. Ne demiş adam babana? Benim demiş e, keşke demiş hiçbir şeyim olmasaydı demiş. Ama keşke sağlığım yerinde olsaydı demiş. Yemeğimi bile zor yiyorum demiş. Yani düşünün yani konuşuyor, dinliyorum amcayı. Onun hani bizim şu anda bir dakika içinde kaç kelime konuşabiliyorum. O bir dakika içinde belki bir kelime. Hani bekleye bekleye yavaş yavaş.
Yani e, nasıl diyeyim, hareket engeli var. Yani konuşmada engel var. Yemek yemede engel var. Yani düşünün. Her zaman için tabii ki de yarın bizim aynı duruma düşmeyeceğimiz ne malum, bir de o var.
Abi şimdi ağlayacağım ya, boş ver.
O yüzden. Tamam ama işte o yüzden her zaman için nedir kızım? Sağlık olsundur. Yani önemli olan şükür etmek. Her gün Rabbine yattığında yatağına Allah'ım sana binlerce şükür olsun diyeceksin. Bildiğin dualarını okuyacaksın. Doğru mudur?
Var.
Yeni dualar ekleyeceksin.
Ben zaten dördüncü sınıfta Kur'an'a gideceğim. Annem de hep söylüyor.
Evet.
İlla ben sizi dördüncü sınıfta Kur'an'a yazdırmazsam olmaz.
Evet doğru. Ben e, yaz Kur'an kursu istiyorum aslında.
Ben zaten
Onu da araştırıyorum şu anda. Anneciğim onu at oraya.
bir de ben e, biz her gece yattı, yatmadan önce Sübhaneke okuyorduk. Hatırlıyor musun?
Bütün evet Fatiha'yı, Sübhaneke'yi, bunları bütün öğretiyorum duaları.
Aynen. Artık e, aynen.
Ettehiyyatı öğretiyor, öğrendik.
Onu artık öğreniyoruz yavaş yavaş. Tam öğren öğrenemedim ya.
Birazcık evet. Olsun. Of yani.
Sübhaneke'yi geceleri okuya okuya okuyabiliyorum. Sübhaneke, Allahümme ve bihamdik ve tebareke ve teala ve la gayrı.
Evet Fatiha'yı da. Evet ama burada okumasan daha iyi anneciğim.
Tamam.
Fatiha'yı da öğrendin.
Fatiha nasıl diyor?
Elhamdülillah.
<laughs>
Heh, tamam.
Evet.
Tamam onu da biliyorsun ama en şaşırdığı Ettehiyyatı doğru değil mi?
Aynen. Onu da çok o, birazcık e, okuyamıyorum onu. Birazcık zor okunuyor da. Ama onun hepsini öğrenmeye çalışacağım tabii ki.
Tabii ki de hiçbir şeyi bırakmayacağız. Yavaş yavaş.
Ya.
Seneye bir de şimdi din dersinde duaları ezberleyeceksin.
Ay bizim bizim
O da önemli değil mi? Kendin için.
bir şey diyeceğim. Bizim okulun bir din hocası var, tamam, bütün ağaçları tırmanmıştır. Ben o din hocamızı çok seviyorum.
Hmm, o da YouTuber'cı. Ee, takip etmek isterseniz Eyüp Kaya'nın, Eyüp Kaya değil mi? Doğru. Eyüp Kaya yazarsanız YouTube'a çok farklı videoları var.
Evet. Bir kere ana sınıfın ana sınıfın te, ana
Hep böyle tepelerde, çok böyle değişik. Bakın hiçbir şey yok. Tasında ezan okunuyor anneciğim. Bana şu şekilde bıçak verir misin annem?
bu olur mu?
Hı hı hı.
Küçük vereyim.
Tamam hayır hayır hayır.
Amin.
Ay, ne yapayım ben de ezan okununca şey. Ha, biz bir kere okuldaydık, tamam mı? Benim arkadaşım belki var ya.
Biraz daha sesli konuşur musun ama?
Ha, benim arkadaşım vardı, onun ayakkabısı çıkmıştı. Bir çocuk da onun ayakkabısını ana sınıfın çatısına atmıştı. Hemencik bizim din hocamız gitti. E, arkadaşımın ayakkabısını aldı.
Ha?
Ana sınıf tepe, tepesine çıktı.
Parçalandı bir anda. Aslında çok güzel yoğurdum. Hiç ele yapışmayan bir hamur. Çok da güzel oldu.
Aa, şakır şukur sırası bende.
Buyurun. Bu da sizin hamurunuz hanımefendi.
Ne yapacağım şimdi ben?
İstersen oklavanı getirip aç. Şekillerini yap. Nasıl istiyorsan.
Ben oklavayı geçiriyorum.
Çocuklara her zaman için hak tanımak lazım bence bu hamur işlerinde.
Aynen.
Ay, Deniz de katılmak istesin. O da izin veririm. Sıkıntı yok. Ama kızlar sanki hani daha meraklı.
Kızlar büyüyünce yapar bu işi, yapar yapar.
Ama erkeklerin de yapması lazım. Bir tek kızlarla olmuyor bu iş. Doğru değil mi?
Doğrudur.
Bak böyle. Ve şuna susam ve şeyi nasıl unuttum var ya.
Hmm.
Şu aynı bisküvi gibi olacak Allah izin verirse inşallah. Ve böyle harika. Bunlardan çubuklar bile yapabilirsin.
Ben bunu elimle aç açabilir miyim?
Sen nasıl rahat ediyorsan ama.
Elimle açabilir miyim?
Hı-hı. Açabilirsin, onunla daha rahat açarsın diye düşündüm ama.
<laughs> Onu çok da açamadım ki.
Çok şey yapma ama. Çok inceltme.
Bu kadar yeter mi?
Hı hı. Bak benimkilerin kalınlıklarına.
Sen öyle yapacaksın, ben ise böyle yapacağım.
Hı hı.
İnşallah çıkmaz. Aa.
Üzerlerine pul biber ekiyormuşum. Susamım yok diye. <laughs> Benden her şey beklenir filan. Benim gibi bir anne olmaz olsun dermişim.
E sen çok çabucak yapıyorsun ama.
Ama seninkiler öyle çok şey ince yapma diyorum. Kalın yap ki çok inceltme şeyini çünkü yanar.
Yanar.
Hı hı.
Şimdi yanar mı?
Benim işim acelelik. Yetiştirmek. Bazen yetişemiyorum gerçekten de. Evi toplamaya böyle bazen diyorum hani bir şeyler böyle yetişmiyor. Gün yetmiyor bana. Hani uyuyor musunuz deseniz uyumuyorum. Gerçekten de uyumuyorum. Ama bazen de tabii ki de uyuduğum vakitlerde oluyor. Ayrı bir şey. Bir hastalandığımda çok uyudum ama o zaman sanki yani iyi oldum ama ondan sonrası yetmedi bana gün.
Aynen.
Neden? Evim dağıldı, toparlanmıyor.
Ya da annem e,
Çocuklar yardım etse de olmuyor bir şeyler.
annem hasta oluyor bazen, yatıyor uyuyor. Ben direkt ona başucuna su koyuyorum. Anne sen kaç tane yaptın bana baksan bir, iki, üç, dört, beş.
Ama sen hızlı yapmıyorsun. Kesin.
Seninki ama çok kolay yapması.
Ben de öyle karar verdim çekme canım, Allah Allah. Herkes kendi özgürdür yani. Seninkinden yapayım birazcık da.
Hı hı.
Yıldız mı istiyorsun? Ama sen çok şey yapıyorsun. Dur. Çok böyle incecik yapıyorsun. Bak şimdi. Bu kadar.
Ha, bir bir mi? Şu bir bir mi?
Hı hı.
İkimiz yapsak çok güzel.
Bak aymış.
Aa, senin ortanda bir şey oldu.
Bak kalın olduğu için bak.
Böyle mi?
Evet böyle. Çok da şey yapma. Heh. Gördün mü? Nasıl? Doğru söyle.
Çok güzel. Ben kokusunu da çok beğendim.
Çiçek gibi değil mi? Beğendin mi? Demin beğenmem diyordum.
Az önce de kokusunu çok beğenmiştim ki.
Aslında daha çok şekillerimiz vardı. Ama onları bence oyun hamurunda hep kaybettim vermiş.
Onu mu? Aynen.
Aldın aldın çekmecemde.
Hayır, çekmecede var da benim ama onu ben bulamadım.
Hadi hızlan.
<laughs> Ben bir önce iki saatte kurabiye yaparım bu arada. Benim lafıma baksa iki saatte.
Ama büyüyünce daha hızlı yaparsın bence. Hı, bunlar mesela. Buna da bastır hemen. Çıkar ondan sonra da. İyicene bastır buna da.
Ben bastırayım sen çıkar.
Tamam. Olur. Ama güzel bastırdın mı?
Başka yok mu? Bastırdım.
Ha, bekle bekle bekle.
Başka yok mu?
Şu işte şunlardan işte. Hı hı.
Bunlardan başka yok mu?
Kızım yapacağız ya, devam ediyoruz ya.
Kabın içinde.
Başka da bitti. Bir tepsi çıktı işte.
Ya bunlardan çok az yaptık.
Bana bir tane yumurta sarısı getir hadi bakalım.
Neden? He.
Hı.
Bunları ben yapacağım.
Hı?
Bir dakika. Şuradan bir şey alacağım.
Fırça burada, orada değil mi fırça? Bir şeye kır yumurtayı.
Ben kırarım.
Tamam.
Sarısını mı, tek sarısını mı koyacağız yoksa hepsini mi?
Tek sarısını koysan daha iyi aslında. Bir kaba beyazını kır. Bir kaba sarısını kır.
Şuna kırayım mı?
Ha, tamam kır.
Tek sarısı, normal hepsini mi kıracağım?
Hı?
Hepsini mi kıracağım yoksa hep sarısını mı?
Sadece sarısını kır.
Ya anne ben yapamam.
Tamam tamam hepsini kır ya da.
Hepsini mi?
Karıştırıyoruz güzelce. Sürüyoruz bir şey olmaz. Evet, almişi de kırmıyoruz. Bütün yıldızlarla donattırdık.
Dolandırdık.
Donattırdık.
Ben bunu karıştırayım mı şimdi?
Karıştır bakalım.
Çok bir şey oldu ya.
Almişim bak.
Çok cıvık olmadı değil mi?
Hayır hayır. Bu da yuvarlak olsun şöyle çiçek gibi.
Çiçek gibi.
Hı hı. Tamam. Hadi bakalım sür. Hemen fırına gitsin.
Dur kapatma.
Yavaş yavaş, çok da şey yapma. yüz yetmiş beş derecede kaç dakika pişsin? yirmi bir yirmi beş dakika kadar ısınmış fırında pişir.
yirmi yirmi beş dakika.
Yani siz tabii yine kontrol edin. Fırınınızı siz daha iyi bilirsiniz kurabiye pişirmesinde. Benimki o şekilde oluyor. Almış yavaş yavaş akıtmadan. Sarılarına batır da o yumurtayı da yarına kullanmış olurum. Dolaba koyarım.
Evet.
Her şeyden.
Ben yapamıyorum anne sen.
Anneciğim niye onu da beceremedin? Aa, sen becerirsin canım. Ne yazık ki susam olsaydı bol susam ve bol çörek otlu.
Yok mu?
İşte yoktu, kalmamış. Ben nasıl unuttum da onu? Yani geçenden beri almadık ve hiç hamur işi de yapmamıştım.
Hem hep yalandı.
Aklıma da gelmedi. Ama yarın ilk aşım, ilk işim.
İşim.
Aman hamur işi bol bol yaptığımız için yapamıyoruz. Fırınları açamıyoruz korkudan. Gerçekten de açamıyoruz fırınları korkudan.
Neden?
Çok elektrik faturası gelirdi anneciğim. Şimdi biz bunu pişirmeye gönderelim. Sizi sofrada karşılayalım tekrardan.
Şimdi bunu kapatacağız. Ondan sofrada açılacağız yine.
Evet, fırından çıktılar kurabiyeler. Kurabiyeler mis gibi oldular. Ama üzerine mutlaka yapacaksanız susam ve bol çörek otu dökün. Böyle de lezzetli oldu kesinlikle ve kesinlikle. Şunlar almişinkiler, yıldızlar gördüğünüz gibi. Şimdi sofrada eşim, eşimle birlikte çayımızı içeceğiz. Kurabiyelerimizi yiyeceğiz. Bize eşlik etmeye devam ederseniz çok seviniriz.
<laughs> Kim bekliyoruz?
Almiş kurabiyeyi yaptı. Ya çocuklar uyudular.
Ne üstüme çıktı? Ne oldu?
Ha, pardon, özür dilerim.
Vay.
<laughs>
Niye bu yıldızlar birbirlerinden anlamıyor ki? Yakınıza getirdi. Daha yeni olmuş herhalde bu.
E şimdi oldu.
Neydi bu?
Sade.
Sadece bak tadına. Şimdi bir şey desem gülersin bana.
Bu sade bir şey içine bir şey koysak diyecek mi?
İçinde bir şeyler var da.
Eyvah. Gel böyle babacığım ben yiyeyim.
Ya her zaman yaptığım kurabiye mi manyak?
Tamam tamam. Sen içinde bir şey var deme. Yok bir şey yiyeceğim ben.
O naneydi. <laughs> Yok naneydi, naneydi.
Naneyi yedik yani.
Naneyi yedin evet.
Herkese hayırlı akşamlar. Nane yiyoruz işte.
Bak bunlar kızımın yaptıkları. Şunlar da benim yaptıklarım. Sen şimdi kızının yaptıklarını daha çok <laughs> seversin.
O zaman he. Onlar garanti oluyor. Bilmeden de yapsa bir şey olmaz. Bilerek yapalım.
Bugün cumartesi ya. O yüzden çocuklar çok erken uyudu. Okul olacağı zaman on ikiyi artık bu ara dersler de bittiği için yani on ikiye kadar kalıyorlar. on bire kadar, on ikiye kadar.
Evet.
Normalde saat dokuzda yatırıyorduk ama şimdi ne yazık ki yaz tatili moduna girdiler ama bugün cumartesi olduğu için herkes dedim istediği saatte bugün uyusun dediğim için millet saat dokuz buçuk on gibi.
Saat kaç?
Ha saat on buçuk olmuş pardon. <laughs>
Ben en son baktığımda saat onu on geçiyordu.
Hı. Almiş kurabiyelerin harika olmuş. Gelmek ister misin? Tadına bakmak ister misin?
Yok. Ben sabah bakarım kahvaltıdan sonra.
Ne olmuş?
Hı.
Nasıl kurabiye?
Ya da gece yarısı uyanırsam ondan, onları atıştırırım.
Evet. Annem yaptı güzel olmuş.
Anneanne yaptığı güzel olmuş.
Benim şekilli şukullu yaptım.
El yaptım.
Anne ben şekilli şukullu. Ben gözlerimi kapatarak konuşuyorum.
Tamam çocuğum, sen fazla konuşma, yorma kendini.
Sen uyu aşkım.
Uyu bebeğim.
Ufak ufak daha güzel olmuş.
Yine Aymış'ınkileri beğendi, görüyorsunuz mu?
İki ısırmada gidiyor.
Hiç denemediyseniz
Denemeyin bence. <laughs>
<laughs> deneyin, mutlaka deneyin. Gerçekten deneyin. Ya ben de neden uğraşıyorsun? Beğendin, yiyorsun.
Bir şey diyor.
Ve her zamanki normal klasik kurabiye.
<laughs> Televizyonda bazı şeyleri yayınlıyorlar ya. Ne? E, lütfen evinize denemeyiniz diye.
<laughs> Demek diye öyle bir yazı çıkıyormuş. Vallahi şiddetle denemenizi öneriyorum. Şimdi desem kurabiyenin adını benimle dalga geçecek. Ben mesela sütle bir şey yaparsam sütle bir şey yaptığımı kesinlikle söylemem. Çünkü yemez.
Kurabiye nerede?
Salçalı kurabiye.
Yani salça neresinde?
Şimdi
<laughs> Almina bile oradan gidiyor. Yemin ederim ya. Allah aşkına. Salça var mıydı? Ben izliyorum. Görmedim yaparken.
ben söylemem normalde sana bazı şeyleri. Çünkü sen mesela sütlü bir şey yaptığımda yer misin? Bunu sütle yaptığımda ne?
Yerim.
Yer misin?
Yiyorum tabii. Bu zamana kadar hep yedim ki.
<laughs>
Babam bu kadar
Yok mu ya?
Sütle içiyor musun?
sözlü birisidir.
Yok.
Tamam. Yarın sana sütlü bir tatlı yapayım diye. Tamam aşkım?
Sütlaç yap, adı üstüne sütlaç.
Sütlaç yap yiyelim.
Hı, onu, onu yiyorsun. Onu fırında yapıyorum.
Adı üstüne de sütlaç.
Tamam, sen karışma çocuğum. Sen uyu. Bizim yani şeyimize karışma lütfen.
Çok sıcak.
Sütlü Nuriye mi yapacağım?
Yok, sütlü bir tatlı yapacağım.
Sütlaç yapsa daha değil. Sütlaç. Adı üstünde sütten yapılır.
Tamam. Hmm.
Ne?
Şey. Adını unuttum ya. Hani sütler böyle fışkırıyor tatlılar. Tiramisu. Yok, tiramisu değil o. Tiramisu muydu?
Kraliçe.
Hah, trileçe. Onu yer misin?
O günkü moduma bağlı.
Hmm. Moduna bağlı.
Evet.
Modla ne alaka?
Ben de öyle ya.
Ben de öyle. Ben mesela benim sen ağzım bir şey tatmak istiyorsa tatmak isterim. Tatmak istemiyorsa tatmam.
Kızım. Tamam yatıyor.
Şimdi pardon.
Dişin ağrıyordu hayatım. Biz geçen akşam acile gittik. E şimdi randevu alamıyoruz bir türlü ya. Bu diş doktorundan. En sonunda aldık ama bayağı uzun süreye.
Doktordan alsan ne olur? Doktordan almak bir şey değil. Cerrahtan dışarı şey olur.
Cerrahtan çünkü ameliyatla alınacak dişi. Ve aşırı bir diş ağrısı çekiyoruz.
Penseye gitsene.
Ay ben ilk evlendiğim senesi yani bu kadar şeylisini görmedim. Hatırlıyor musun? Resmen dişini böyle artık sökmeye uğraşıyordu ya, o derece yani. Gece gitti, normalde çekmiyorlar, gece çektirdi dişini. Onu hatırlıyorum ben, hiç unutmam. Yani o dereceye gelmişti ağrıdan. Çok şükür şu anda öyle yani çılgınlıklar yapmıyor.
Oo, yaparım.
Bence çayla kurabiye tetikledi hayatım.
Evet.
Benim yüzümden oldu.
Aynen aynen. Her şey senin yüzünden oluyor zaten.
<laughs> Dişin ağrısı benim yüzümden. Ve günde iki kere diş fırçalayan bir adam. Ve dişleri benim dişlerimden sapasağlamdır. Dişleri ben de günde iki kere fırçalarım. Onun dişleri daha bembeyazdır. Böyle en son işte ilk evlendiğimizde bir çürüğü vardı. Şimdi de yirmi iki sene sonra bir çürüğü daha oldu yani. O derece dişleri sağlamdır. Ben de ise hep diş sorunu çok yaşamışımdır.
Ama sen korkuyorsun.
Ben çok korkuyorum dişten.
Çok da korkuyorum.
Hı hı, tamam hayatım.
Ben şu dişi.
Yok yok. Canlarım benim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Ben şimdi eşime bir ağrı kesici vereyim. Yoksa bu gece yine nöbetteyiz. Yani diş ağrısı oldu mu Allah'ım yardım etsin. Yani diş ağrısı zaten neremiz ağrısa orası canımız oluyor. İnşallah şu diş ağrısından da kurtuluruz. beş gün sonra filan randevusu var sanırım. Sonunda aldık ama çok uğraştık. Şu bir aydır randevu almaya uğraştık. Olmadı. Acile gidiyoruz, geri gönderiyor. Gündüz normal diş doktoruna gidiyor, olmaz diyorlar, cerrah çekecek. İnşallah bir an önce alınır dişten. Bir yandan da o ameliyat süreci, ameliyat olunuyormuş yani. Belki hani siz yaşamışsınızdır. Kolay dersiniz. İnşallah da kolaydır. Biraz o da beni korkutuyor. Benim bir tanışım vardı. Tanışımız vardı. O aynı şekilde operasyon oldu ve çenesi yamuldu. Allah korusun diyorum. İnşallah sağlıkla şu dişten kurtulur. Hayırlı akşamlar canlarım benim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın inşallah.